Efendim hoş geldiniz. Ben Caner Fidaner. Bakma ve Görme Biçimleri Çevrimiçi Atölye'nin Caner Bey'le on beş dakika dizisinden bir yeni kaydın, kayıtla karşınızdayız. Bugün e, Caner Bey bize takside geçen filmlere örnekler verecek. E, galiba beş tane film e, seçti. E, bakalım onların ortak özellikleri neymiş, farklılıkları neymiş. Bu arada e, Caner Bey, gömleğiniz çok güzel, size çok yakışmış. Hayırlı olsun diyelim. Dinliyoruz. Sağ olasın sevgili Caner Fidaner. Evet, e, gömleğim çok güzel, çok şık. Sağ olsun arkadaşların hediyesi. E, çok da iyi bir markaymış. Bak şurada. Oradan görünmüyordur belki. Burada bir tane timsah var. İnternete baktım, bu ecnebi markaymış. Lacoste diye. Tavsiye ederim yani size de. Çok çok iyi bir gömlekti. Sağ ol. Neyse, gelelim filmlerimize. Beş tane takside geçen film dedik. Orada altı görüyorsunuz. Bir, bir tanesinde artı olarak <laughs> tasnif ettik. Neden böyle bir konuyu seçtik? Çünkü e, bir iki bin yirmi üç tarihli bir film geldi. E, New York'ta Bir Gece olarak bizde oynadı. Özgün adı Daddio. Daddio demek baba demek. Christy Hall isimli bir e, kadın yönetmenin filmi. İki büyük oyuncu var. Zaten başka da pek oyuncu yok. Birisi Dakota Johnson, yolcu. İkincisi de Sean Penn. O da e, taksi şoförü. Aralarındaki konuşma böyle felsefi bir konuşmaya dönüyor. İşte insan, hayat, ölüm falan diye. Filmin e, özelliği tek mekan filmi, aynı zamanda bir e, taksi e, yolculuğu sırasında geçiyor ve esas olarak baba kız ilişkilerini e, burada görüyoruz. Üç tane baba figürü var. E, birisini taksi şoförü, hani bir anlamda akıl öğreten kişi şeklinde düşünebiliriz. E, ikincisi kızın kendi babası, onunla ilişkilerinden bahsediyor yolda. Bir de kızın sevgilisinin bir e, baba figürü, evli bir adam olduğunda yolda öğreniyoruz. Böylece film e, gündelik olaydan felsefeye doğru gidiyor ve psikolojik ağırlığı olan bir film. Her ne kadar toplumsal altyapıyı da tabii ki anlatıyor olsa da. Deyip ikinci filmimize e, geçelim.
Geriye doğru gideceğim. Darwin'e Son Taksi. Sanıyorum bu listedeki e, en az bilinen film bu ama ben çok severim bu filmi. Burada da bir e, ötenazi konusu işleniyor. E, taksi şoförü işte çok uzun bir yol e, kat ederek ötenazi e, olmak üzere Avustralya'da geçiyor. Bir başka şehre gidiyor. Bunu yapan bir doktorun peşine gidiyor. Yolda e, değişik insanlarla karşılaşıyor ki aynı zamanda bu bir yol filmi. Hani birincisi bir kapalı mekan, tek mekan filmiydi. E, bu bir yol filmi e, ve yol zaten nedir? Hayattır. Hayat yoludur ve burada bu yol üzerinde karşılaştığı kişiler ve olaylarla bizim e, şoförümüzün bir e, değişime uğraması muhtemeldir. Filminde bence özünde anlattığı bu. E, aynı zamanda insan ilişkilerindeki eşitliği burada görüyoruz. Devam ediyorum. E, iki bin on beş tarihli bir filme geldik. Deminki de iki bin on beşti, bu da iki bin on beş. Cafer Penahi biliyorsunuz büyük bir e, İranlı yönetmen. E, işte yönetim tarafından muhtelif cezalara çarptırılan bir yönetmen. Film çekmesi yasaklanmış durumda ama kendisi değişik yollar bularak e, epey film çekti. Hatta yurt dışına da bunları gönderebildi. Kimisi el altından olmak üzere, kimisi kaçak yollardan olmak üzere. Bu takside de e, özgün adı Taksi, e, Britanya'da Taksi Tehran diye oynamış. Bizde de Taksi Tahran dendi. Taksi şoförü olarak oynuyor ama aynı zamanda kendisini oynuyor. Değişik insanlar e, arabasına biniyorlar, iniyorlar ve onlarla yapılan konuşmalarda e, birinci filmdeki gibi aktif ve böyle baskın bir rol oynamadığını, onlardan daha çok öğrendiğini e, görüyoruz. Burada da eşitlikçi bir yaklaşım var. Birincide daha hiyerarşik bir yaklaşımdı. İkincide taksici e, öğreniyordu. Burada da gene taksicinin diğer insanlardan ve toplumdaki e, olaylardan bir şeyler öğrendi. Ama aynı zamanda onlara bir şeyler, bir çocuk var hatta, e, ona bir şeyler öğrettiğini de görüyoruz. Dördüncü film muhtemelen Cafer Penahi'nin e, esinlendiği film. Burada yönetmen diye yazmadım çünkü bu filmle ilgili tartışmalar var. Ee, burada sürücüyü oynayan Mania Akbari e, o zaman çok genç olduğunu söyleyerek bir takım açıklamalarda bulundu Abbas Kiarostami hakkında. Hem plagiarizm, yani işte kendisinin e, kendi çalışması için çektiği ve belgesel nitelikteki görüntüleri bir konulu filme dönüştürüp kendisinden habersiz böyle bir film yaptığını iddia etti. Hem kendisini taciz ve tecavüzle suçladı ama bu arada Kiarostami e, vefat etmiş olduğu için kendini savunma şansı yok. E, onun için ben kararı ya da e, yargıyı izleyicilere bırakıyorum ki zaten bir sanat eserini onun e, yapan kişilerden ayrı da bir anlamı, değeri vardır. Bu filmi de e, en başta o şekilde değerlendirmek lazım. Zaten jenerikte e, isimleri sıralarken Abbas Kiarostami e, fonksiyon yazmıyor. Yani yönetmen olarak yazmıyor kendisini. En başa bu iki ismi yazmış. Diğer isimleri de işte oyuncu olsun, kurgucu olsun, kendi oğlu da kurgucular arasında, editörler arasında. Onların hepsini de böyle sıradan bir liste olarak veriyor. Ee, filmle ilgili tartışmaları internette bulup okuyabilirsiniz ama filmin kendi içinde belgesel tadında bir kurmaca e, keyfi veriyor izleyiciye. Özellikle ana-oğul ilişkisinde ananın, annenin baskın olmak istediğini e, fakat e, olamadığını, çünkü burada toplumsal yapının nasıl erkek egemen bir toplum olduğunu e, bize anlatıyor film. E, filmde küçük oğlanı oynayan e, aktör diyeceğim. E, gerçekten Mania Akbari'nin kendi oğlu ve e, jenerikte adı Amin, yani Emin, Emin Mahir diye geçiyor. E, fakat bugün tabii işte film iki bin iki tarihli, e, bugün e, Emin Emine olmuş ve aynı zamanda bir tabii İran dışında yaşıyor. E, bir queer aktivisti olarak, bir sinemacı olarak hayatına devam ediyor. Bunu da ilginç bir bilgi olarak eklemiş olayım. Anneme Mektup diye bir filmi de var. Anlaşılan e, bu film gerek Mania Akbari'nin gerekse çocuğunun e, hayatına önemli bir rol oynamış. Filmde farklı toplumsal e, kesitten e, insanların e, Mania Akbari'nin sürücü olduğu, taksi şoförü değil ama sürücü olduğu araca biniyorlar ve gene bir kapalı mekan e, filmi sayılır. Hemen hemen e, dışında, aracın dışında çekilmiş sahneler çok çok az. E, fakat toplumsal yapıyı e, açıkçası gayet güzel e, anlatabiliyor. Mania Akbari'nin e, söylediği şeyler doğru ise de bu filmde anlatılan erkek hiyerarşisinin, erkek egemen toplumun e, bir başka kanıtı olarak düşünülebilir diye e, bu filmle ilgili söyleyeceklerimizi bağlayalım.
Beşinci film olarak bin dokuz yüz doksan bir, yani ta yirminci yüzyıldan <laughs> kalma bir film var. Jim Jarmusch benim de aralarında olduğum çok hayran sahibi bir, çok hayranları olan bir yönetmen. Bu da onun filmi. Hani sadece imza Jim Jarmusch olursa o filmi mutlaka seyrederim diyenlerdenim ben. Burada da çok ilginç bir e, tarz denemiş, uygulamış daha doğrusu. E, beş ayrı şehir, hani biz de beş film <laughs> diyoruz. Beş tane ayrı şehirden e, gece boyunca e, beş taksiciyi görüyoruz. Nedir o e, şehirler? Şuradan yanlış söylemeyeyim. Los Angeles'tan başlıyor birincisi. Gene Rowlands, e, orada taksi şoförü de kadın, Winona Ryder oynuyor. İşte Gene Rowlands da bir e, oyuncu filan. Aralarında çok hoş bir e, diyalog oluyor ilk epizotta. Beş epizod demiştik. Sonra New York var. Sonra Paris var. Sonra Roma var. Roberto Benigni'li. Ve Helsinki'de e, geceyi bitiriyoruz. Burada e, adeta paralel dünyalar olduğunu bizim dünyamız üzerinde, yani gerçek dünyamızın üstünde sanki sanal paralel dünyalar varmış gibi e, algı e, yaratıyor film ve ötekini tanımayı kolaylaştırıyor. Filmin her birinin içinde insanların kendi başına var olabildiğini ama farklı kültürlerde farklı şekilde olayın tezahür edebildiğini görüyoruz. E, bu da yani bence her sinema severin görmesi gereken filmlerden biri. Efendim, e, bir de artı koyduk. Hani bazen plus diyorlar, bonus diyorlar, bonus track diyorlar. Böyle hani beş diyoruz ama bir tane <laughs> daha ekliyoruz. Bunu da sevgili Caner Fidaner sizin ısrarınızla koydum. Hani madem taksi filmi bunu niye koymuyorsun demiştiniz bana. Ondan sonra aslında çoğu takside geçiyor değil filmin, biliyorsunuz. Ama gerçekten sinema tarihinde çok e, önem taşıyan bir film. bin dokuz yüz yetmiş altı tarihli. Hem Martin Scorsese'nin e, kariyerinde hem e, Robert De Niro'nun kariyerinde e, önemli bir yeri var. Yani Robert De Niro'nun kendini göstermesini sağlamış bir film. Yani onun filme katkısı olmuş. O filmin ve yönetmenin de e, Robert De Niro'ya katkısı olmuş. E, zihin sağlığı çok yerinde olmayan ve işte başkana biliyorsunuz film mutlaka görmüşsünüzdür. Suikast düzenlemeye çalışan bir e, taksi şoförü bu şekilde dünyayı düzeltmeye çalışıyor. Burada da psikolojik ağırlık olduğunu görüyoruz. Genellikle benim gözlediğim A B D filmlerinde gerçekten psikolojik ağırlıklar e, daha fazla oluyor. Ama tabii ki toplumsal ortam hakkında da, politik ortam hakkında da bilgi alıyoruz. Özellikle böyle önemli filmlerin, e, önemli yönetmenlerin filmlerinde böyle oluyor. Ve tabii ki sonunda bir felsefeye de ulaşıyor bütün filmler. Şimdi e, bu altı filmin hepsini bir arada gördüğümüzde genel bir şeyler de söyleyebiliriz. Genel bir şeyler de söylemek isterim zaten. Neler not almışım bakıyorum. Birincisi e, taksinin içi bir kapalı mekan. Onun için Kiarostami'nin başka filmlerinde de biliyorsunuz takside e, bir aracın daha doğrusu içinde e, geçen sahneler çoktur. Bu arada taksi dendiğinde bugün kiralanan araçlar anlaşılıyor ise de benim çocukluğumda e, taksi şeydi. Küçük araçların hepsine taksi denirdi işte. Ahmet Bey'in taksisi dediğiniz zaman onun arabası anlaşılırdı. Neyse, e, birincisi kapalı mekan bir taraftan kısıtlılık getiriyor. Hem sinemasal açıdan hem ruhsal açıdan içinde oturan kişilere. Bir taksi şoförünü düşünün, akşama kadar aynı mekanda gidip geliyor. Sevgisi de orada, nefreti de orada, e, umudu da orada, umutsuzluğu da orada. Bu kapalı mekan sınırlılıklar getiriyor. Ama bir taraftan bir de e, avantajı var. Nasıl bir avantajı var? Şöyle, hani taksi şoförüyle e, müşteri bir daha ya görüşecek ya görüşmeyecek. Daha doğrusu büyük ihtimalle görüşecek. Onun için rahatça içini açabiliyor. Adeta bir psikoterapi e, seansı gibi olabiliyor taksiciyle görüşmeler. Birçok kişi bir şehre yeni gittiğinde illa taksiye biner ve şoförlerden bilgi alır. En çok onlar <laughs> biliyordur diye işte son durumu filan önemli şeyleri. Ee, onun için hem daraltıcı hem genişletici bir özelliği var. Ee, taksi ortamının ve tabii taksi filmlerinin. Bir taraftan da teknik yönden sınırlılıklar getiriyor. E, kapalı mekan olduğu için, ama aynı zamanda çok farklı sinemasal araçları kullanan e, yaratıcılık çabalarına da fırsat veriyor. Bu filmlerin hepsinde de bu anlamda yaratıcı çözümler e, yönetmenlerin bulduğunu görüyoruz. Bu konuda bence en e, başarılı altı film için öne çıkan Cafer Penahi'nin Taksi Tahran'ı diye düşünüyorum. Sonra e, taksinin içindeki e, hiyerarşi önemli. Hani birinci filmde Daddio'da ne dedik? Üç, üç tane baba figürü var. E, bir psikolojik üstünlük veya felsefi üstünlük kurduğunu görüyoruz şoförün. İşte deneyimli bir baba figürü gibi ama finalde çok yüklü bir bahşiş vererek adeta bu e, ağırlığı dengelemeye çalışıyor kızımız. Yanlış hatırlamıyorum, beş yüz dolar falan şey yapıyordu. Bahşiş geçiyordu e, karttan. Ama bu arada hayatını gözden geçirmiş oluyor. Tabii son olarak gene taksi dediğimizde e, ne diyoruz? Taksi yolu e, temsil eder. O yol da aslında ömürdür. Ve genellikle taksi filmlerinde bir büyüme görürüz. Yaşı kaç olursa olsun. Bu da tabii daha çok yolcuda olur ama örneğin e, Darwin'e Son Taksi'de e, sürücünün de şoförün de bir e, gelişme gösterdiğini e, fark ediyoruz. Deyip burada kesiyorum. Çok teşekkürler. Gene görüşmek üzere. Caner Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İzleyenlere de teşekkür ediyoruz. Ee, söylediğiniz filmlerin hepsini görmüşüm ben <laughs> Caner Bey. Belki ben olsam bir iki tane daha eklerdim ama tabii on beş dakika içinde bunları sizden dinlemiş olmak iyi oldu. Ee, artık filmlere bir başka gözle bakacağım. Takside geçen filmlere. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.